Çekme bize.
Ya nasılsın?
Sen top musun? İyi iyi iyi.
İyi iyi iyi.
Recep.
Bak camiz bro, all my homies use Atatürk. Atatürk sadece kalpli değil, akılla anlaşacak, akılla sevilecek bir adam. Basit bir adam değil Atatürk. Atatürk demek, barış demek, gençlik demek, cumhuriyet demek. Atatürk demek.
Oğlum az önce içerideki eleman araba üç milyon fiyatmıştı. Amına koyayım.
Dediler ki kaç bu araba? Hayır üç milyon diyor. Sikimin kafası.
Arabanın oradaki tekerlek üç milyon zaten.
Aga bir de Messi forması giymişti o maç.
Messi, o Messi Atatürkçü bir adam.
Nereden biliyor?
Aga Messi dedi ki benim dedi bu hayatta üç tane idolüm vardı. Hazreti Muhammed dedi, Atatürk dedi, bir de babam dedi.
Aga.
Messi'nin babay. Aga Messi adamdır ya.
Sen elit kızsın ben
Türklüktür bir Türk'ün sahip olduğu tek mülk. Nasıl da koydu dedelerinin götünü Atatürk. Arkadaşlar sınırdan geçen bir Afgan bulduk yakaladık.
Ha. Acı etmişler lan bunu.
Ferhat.
Tuvaletimi yapıyorum.
Biraz buraya konuşursa ses almıyor da.
Tuvaletimi yapıyorum. Adam pencereden içeri girdi.
Pencereden içeri girdi.
Evet.
Senior taklacı mı geldi?
İyice
Taksim'de iki kişi.
Cinsel taciz, tecavüz.
Bir İngiliz, bir Fransız, bir de Türk uç, işte uçuş yapıyorlar, tamam mı? Sonra iniyorlar. Gümrükte gümrük personeli soruyor. Diyor ki yani açın valizlerinizi kontrol edeceğim. Açıyor. İşte bakıyor böyle bir şey çıkmıyor. İngiliz'de yedi tane don var diyor. Diyor niye sen yedi tane don var diyor. Diyor ki efendim diyor haftada yedi gün var diyor. Pazartesi, salı, çarşamba her güne bir tane diyor. Diyor ki iyi diyor temiz adammışsın, akıllı adammışsın falan diyor. Sıra Fransa'ya geliyor. Fransa diyor, bakıyor Fransa'da sekiz tane don var. Diyor ki oğlum hadi yediyi anladım sekiz niye diyor. Diyor ki hani efendim diyor haftanın yedi günü var diyor. Oldu da bir aksilik çıkarsa artı bir tane de yanında bulunsun. Diyor ki o ya akıllı adammışsın sen diyor. Sıra Türkiye geliyor, tamam mı? Açıyor. Türk'te on iki tane çıkıyor. Diyor ki oğlum diyor aralarında en temiz sensin herhalde diyor. Diyor doğrudur memurum diyor. <laughs> Yılda on iki ay var diyor.
Taksim iki kişi.
Cinsel taciz, tecavüz.
Bu fıkra çok komik bir fıkra. Aramızda Kürt var mı? Tamam yok, yok sorun yok. Bir gün Nasrettin Hoca gidiyor.
Rahatsız olsan daha yakına sokabilir.
Bir dakika dur. Kadının işte ahırına gidiyor ama koşa koşa böyle hiçbir şey demeden gidiyor böyle atlıyor samanlıkların arkasına saklanıyor. Kadın diyor ki hoca hoca ne yapıyorsun diyor, sen delirdin mi diyor. O da diyor ki <laughs> eşeği kürtlesin.
Böyle millet çekiyormuşuz gibi oldu ya.
Çekme ana. Moralim bozuk.
Böyle buna neye bakın biliyor musun? Ne? Şunun götüne.
Açına saçlı bak.
Ben dudang bejim, ez kurmancıydı.
Ben senin videomda kullandım. İzin veriyor musun?
Telif haklarını
Nereden biliyorsun Oscar?
Kanka ben çünkü bilirim çünkü ben ChatGPT kullanıyorum.
Sarı çiçek. Annen baban var mıdır? Çiçek eğilir başını. Anam babam toprak. Toprak.
Japonya, çüş, çan, çünü.
Galiba bir tane şövalyenin de sakallarını yapmışlar.
Hazreti Muhammed ama ne şövalyesi ya?
Buranın Hazreti Muhammed yapıyorlar.
Alper. Hazreti Muhammed sakalına diyor ki şu Hazreti Muhammed şövalye diyor.
Ne alaka oğlum böyle bir şey?
Ama orada sakalı şerif var işte.
Ben bir şey mi diyeceğim?
Bozüyük'e Balıkesir diyorlar bunlar mal ya. Bunlar engelli. Bozüyük Bursa. Wow. Yanımda şu an şunu götüreymiş var.
Ananı yakarım.
Merhaba Mehmet. Nasılsın Mehmet? Nasılsın Mehmet?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim Mehmet. Mehmet, sen kaç yaşındasın şimdi? Tamam, bir sorum var, sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Türkiye hangi Kuzey Kore'dir?
Güney Kore.
Arkadaşlar Mehmet bilemedi. Mehmet bugün Bozüyük'te götünü siktireceğiz ceza olarak. Hadi gidelim Mehmet. Arkadaşlar bu vlogun sahibi ben değilim. Arkada adamım var şöyle hop. Kızı eve çağırdım ama Netflix ödememi yapmadım saç stili. Arkadaşlar bu bizim gezi vlogumuzdu. Eğer beğendiyseniz Yusuf Burak'a basmayı unutmayın.
Çok beğendi.
Arkadaşlar eğer beni de sevdiyseniz bana da basabilirsiniz.
O da olur.
<laughs> Hepinize sağlıcak ve sevgiler diliyorum. Hepiniz götüne basar.